Herkese merhaba. Bu videoda sizlere E B White'ın yazmış olduğu Stuart Little'ın Maceraları isimli kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitap bir çocuk kitabı ve oldukça eğlenceli bir konuyu ele alıyor. Bir fare boyunda olan ve gerçekten de bir farenin görünüşüne sahip olan küçük Stuart Little'ın öykülerini, maceralarını okuyoruz. Sade bir anlatım var kitabın. Bu nedenle ben oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Kitapta anne babası George ve kedileri Kartopu ile birlikte yaşayan Stuart Little'ın maceralarını okuyoruz. Son derece ilginç şeyler geçiyor başından. Elbette çok ufak olduğu için ailesine birçok konuda yardımcı olmaya çalışıyor. Onlara aynı zamanda kendini kabul ettirmeye çalışıyor. Daha doğrusu büyük abisi George'a kendini daha çok kabul ettirmeye çalışıyor. Çünkü George Stuart Little'la pek fazla ilgilenmiyor ve onu istemeyen birisi ilk başlarda. Ve daha sonradan ikilinin yakınlaşmasını okuyoruz. Ardından Margalo isimli bir kuşla tanışıyor Stuart Little ve bir gün Margalo bir şekilde kayboluyor ve Stuart Little da onu aramak için bir yolculuğa çıkıyor. Aslında benim için kitabı birazcık karmaşık hale getiren durum bu oldu. Çünkü kitabın ilk yarısında biz her bölümde, yani Margalo ile Stuart Little tanışana kadarki bölümde biz farklı bir macera okuyoruz Stuart Little'ın başına gelen ve hepsi birbirinden bağımsız. Fakat yarısından sonra Margalo'yu bulma yolculuğuna başlıyor Stuart Little ve o süreci okumaya başlıyoruz. Oradan sonraki bölümler birbirinin devamı halinde olan bölümler. Kendi içinde tabii ki de farklı hikayeleri anlatıyor her bölüm. Fakat yine de belli bir ana öykü içinde ilerliyor bütün bu dediğim kısımlar. Fakat en sonunda maalesef hiçbir sonuca bağlanmadan kitap bitiyor. Bu nedenle çok havada kaldı benim için. Biraz da özensizmiş izlenimini bıraktı. Çünkü az önce belirttiğim gibi kitabın yarısına kadar farklı farklı bağımsız öyküleri okuyorsunuz Stuart Little'ın başına gelen ve yarısından sonra da sadece kuşu bulma yolculuğuyla ilgili kısımları okuyorsunuz. Bu nedenle ben de yazar sanki kitabı yazarken tam olarak ne yapacağına karar verememiş gibi bir izlenim bıraktı. Bu nedenle güzel ve yaratıcı bir öyküyle başladığını düşündüğüm kitap maalesef dağınık ve özensiz anlatımıyla bitirdiğimde ortalama bir kitap olarak bende yerini almış oldu. Aslında benim kitapla tanışmam da biraz rastlantı eseri oldu diyebilirim. Stuart Little ismini kitaptan değil de film uyarlamalarından biliyordum ben. bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin iki yıllarında kitabın iki film uyarlaması yapılmış ve ben çocukken bunları severek seyrediyordum. Ve kitaba göre filmler daha derli toplu bir şekilde ilerliyor. En azından ben daha fazla beğendiğimi söyleyebilirim filmleri. Tabii ki bunda çocukken filmleri defalarca seyretmiş olmamın da etkisi çok büyük. Öncelikle kitapta Stuart Little bir fare olarak değil de gerçekten de o ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Düşünün, gerçekten de fareye benzeyen ve fare boyutlarında olan bir çocuğunuz var ya da kardeşiniz var. Fakat Stuart Little filmde Bir yetimhaneden evlatlık olarak alınıyordu. Ve ilk filminde kardeşi George'la aralarındaki bağın kuvvetlenmesini seyrediyorduk. İkinci filmde de Kuş Margalo ile olan serüvenini seyrediyorduk filmde. Bence konu olarak çok daha bütünlük sağlayan filmler olmuş. Aynı zamanda iki bin üç yılında bir çizgi film serisi de yapılmış. Ve iki bin beş yılında da bir animasyon filmi yapılmış. Fakat ben bu çizgi film serisini ve animasyon filmi maalesef seyretmedim. Sadece ilk iki filmini seyrettim. Ve bence kitapla bütünlük sağlaması açısından ilk iki filmi seyretmek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten de filmler son derece eğlenceli. Bence kitap da eğlenceli fakat dediğim gibi biraz dağınık bir kitap olduğu için ve belli bir sonuca da bağlanmadığı için bence çok büyük eksikti bunlar kitapta. Filmlerde en azından o kısımlar güzel bir şekilde toplanıyordu. Bu açıdan benim oldukça hoşuma gitti. Hatta filmleri daha fazla beğendiğimi söyleyebilirim bu açıdan da. Elbette bir çocuk kitabından bahsediyoruz. Fakat ne olursa olsun bence çocuklarınıza okutmayı düşünüyorsanız öncesinde sizin bir okumanızın faydalı olacağı düşüncesindeyim. Çünkü kitapta geçen bazı şeyleri çocuklar farklı algılayabilirler. Bu nedenle çocukların kitabı okumasından önce ebeveynlerin incelemesi gerektiğini düşünüyorum kitabı. Bunun dışında aile olmak, birlik olmak ve kardeşlik, arkadaşlık gibi kavramları güzel ve maceralı olayların içinde sizlere veriyor olması da kitabı eğlenceli kılan unsurlardan birisi. Eğer bu tarz şeylerden hoşlanıyorsanız sevebilirsiniz. Benim kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.